TÜRKİYE HARP MALULÜ GAZİLER ŞEHİT DUL ve Yetimler Derneği Kocaeli Şube Başkanı Şaban Arlı, 19 Eylül Gaziler Günü hakkında mikrofonumuza yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı.
Öncelikle vatandaşlarımız Gaziler Günü'nün kıymetini, önemini önce araştırıp öğrenmeleri gerekiyor. Neden Gaziler Günü? 19 Eylül Mustafa Kemal Atatürk'e gazilik unvanının verildiği bir gün. Biz de onun verilişini kutluyoruz. Vatanımıza, milletimize hayırlı olsun. Bir bayram havasında değil, teknik olarak, milli olarak herkesin Atatürk'ü de anlaması lazım, Cumhuriyeti de anlaması lazım. Dolayısıyla gaziliği de anlaması lazım. Biz şimdi buraya gelen çocuklara diyoruz ki gazi nedir? Bunun tanımını yaptırıyoruz. Orada şunu diyor. Bir gün diyor, annemizin, babamızın öldüğü de gömüldüğü yer vatan, bu uğurda da kolunu, bacağını verenler gazidir. Ki gaziliğin de değişik tanımları da var. İşte muharip gaziler var, harp malulleri var, siviller var. Ama neticede bu vatan için canını, malını, bedenini, organını veren tüm gazilerimizin günü kutlu olsun.